Bir millet nasıl uyanır? Atatürk oyunu yapsaydım nasıl olurdu? Kurtulmamız gereken asıl düşman kim? Atatürk'e sadakat ne demek ve tek bir adam tarihi nasıl değiştirir? Hepsi ve daha azı beğeneceğiniz bu videoda. Muhsin Ertuğrul'un 1932'de sinemaya kazandırdığı Bir Millet Uyanıyor filmiyle başlayalım. Bir Millet Uyanıyor ilk Türkçe sözlü film olarak sunuluyor. Kuvayi İnzibatiye hainliğini, namusa göz diken işgalcileri ve işgalcilerle işbirliği yapanları resmediyor. Filmin dili çok temiz. Sonradan tekrar mı dublajlanmış bilmiyorum ama duru bir Türkçeyle yazılmış, konuşulmuş. Özellikle son söz bölümünü günümüzden biri çıkıp söylemiş gibi. 1932'de Türkiye'de böyle bir film yapılmış olması inanılmaz. Zaferle sonuçlanan haklı mücadelesini üzerinden 10 yıl bile geçmeden son teknolojiyle anlatan Türkiye'den bir parça bu film. Elin Hollywood'u yalan dolan ne filmler yapıyor. Bizim anlatılacak çok hikayemiz var da yapmıyoruz işte gibi boş, bomboş kahve muhabbetiyle avunan Türkiye'nin tam zıttı. Önce tarihi yapıyor, sonra yazıyor. Yapmadığını yazanlara çok uzak. İzlenir mi derseniz yanıtım bulanık olur. Sinemada anlatım tekniğinin henüz olgunlaşmadığı dönemlerde çekildiğinden dolayı mekansal algıyı oturtmak, olay örgüsünü takip etmek zor. Ayrıca her nedense restorasyonu yapılmadığı için ses ve görüntü rahatsız edebilir. Yer yer kesintiler de sinir bozabilir. Çok merakınız yoksa es geçmekte veya restorasyon beklemekte beis görmüyorum. Etkileyici yanları da yok değil, yani var. Bazı katlar şaşırtıcı derecede tatmin edici. Kurşuna dizememe sahnesindeki tüfek doldurma sekansı nefis çekilmiş. Bir de ekrana gelen yazıların yeni Türk harfleriyle olması tüyleri diken diken ediyor. Türk milleti için yapılmış bir film olduğunu akla kazıyor. Bir Millet Uyanıyor hakkında daha detaylı bilgiyi Tunca Arslan'ın yazısından alabilirsiniz. Geçen yıl Atatürk oyunu yapsaydım nasıl olurdu diye merak ettim. Kalkıp yaptım desem daha destansı olurdu ama tembellik edip sadece aklımı ziyaretleyen fikirleri dökeceğim. İlk olarak klasik Medal of Honor ve Call of Duty ikilemesinden esinlenmek makul geliyor. Mustafa Kemal'in cephelerdeki mücadelesini onun komuta ettiği bir askerin gözünden deneyimlemek muhteşem olurdu. Tarihi anları tıpkı Moh ve Jod'un film sahnelerine yaptığı gibi oynanışa yedirebilirdik. Anafartalardaki süngü hücumundan İzmir'e süvarilerle girişimize kadar birçok ruh doyuran anı yaşayabilirdik. İkinci olarak Gazi'nin meclisteki mücadelesini bir mebus gözünden deneyimlemek ilginç olurdu. Tartışmaları Ace Attorney gibi visual novel tarzında meclis oturumlarına uyarlayabilirdik. Başkomutanlık meselesine birinci gözden şahit olmak bile tek başına müthiş bir heyecan uyandırırdı. Tabi bir milleti uyandırmak için son teknolojiyi kullanmak istiyorsak oyun dünyasında da bir Muhsin Ertuğrul'a ihtiyacımız var.
Kurtuluş'ta bir abi var diye gevşek bir şakayla başlayacağımı tahmin etmiyordunuz. Zaten ben de hicap duyarak vazgeçtim. Şu Çılgın Türkler eseriyle bilinen Turgut Özakman'ın en önemli ikinci eseridir Kurtuluş. Birincisi ise iki ciltlik Cumhuriyet Türk Mucizesi kitabıdır. Kurtuluş dizisi 6 bölümlük bir mini seri diyerek künye bilgileri saçmakla olmaz. Bu dizi fedakarlığı duygularımızı döve döve öğretiyor. Şikayet etmek yerine problem çözmeye odaklı bir milletin imkansızlıklar içinde imkansızı nasıl başardığını anlatıyor. Keder veren sorunlarla ancak yaratıcı çözümler sayesinde başa çıkılabileceğini gösteriyor. Milli mücadelenin bitmediğine, Yunan, Fransız, İngiliz vesaireyi zaten yendiğimize, artık asıl düşmanın her zaman olduğu gibi cehalet olduğuna işaret ediyor. Türk istiklalinin temelinde 15 Temmuz 1921'deki Maarif Kongresi'nin yattığını hatırlatıyor. İşgalci Yunan kovulduktan, emperyalist İngiliz yenildikten sonra medeniyet için onlarla barışılır. Ancak Türk milletinin asla barışmaması gereken tek bir daimi düşmanı vardır. O da cehalettir. Kurtuluş'un son mesajı budur. Bu kez insan köşesinde Atatürk'ü değil, ona sadakatin temsilini konuşacağız. Kurtuluş dizisinde RTRT'nin sansürlediği bir kısım var. Büyük taarruzda stratejik olarak en önemli noktalardan biri olan Çiğiltepe'yi almak Miralay Reşat Paşa'nın vazifesidir. Yunanlar Sinan Paşa'dan Dumlupınar'a geçişi engelleyen bu tepenin önemini bildiklerinden çetin bir savunma yapmaktadır. Reşat Bey 26 Ağustos gecesi Nurettin Paşa'ya yarın saat 12'ye kadar tepeyi alacağının sözünü verir. 27 Ağustos saat 11.20'de telefon çalar. Arayan Mustafa Kemal Paşa'dır. Hedefine niçin ulaşamadığını sorar Reşat Bey. Reşat Bey yarım saat sonra hedefine ulaşacağını taahhüt eder. Birkaç saat sonra Türk ordusu tepeyi düşmandan temizlemiştir. Fakat Reşat Bey verdiği sözü tutamadığı için intihar etmiş ve bu zaferi görememiştir. Kulağa aşırı bir örnek olarak gelebilir ama görev bilinci budur. Ataya, orduya, millete verilen söz ciddidir. Reşat Çiğiltepe'nin onurunun zerresine sahip olmayanlara 2023 sözleriyle uyutup bunun hiçbir cezasını çekmeyenlere inat, Türk gençliği birinci vazifesini hatırlamalıdır. Şevket Süreyya Aydemir'in 3 ciltlik Mustafa Kemal Atatürk biyografisini okumaya başladım. Hacmi göz korkutsa da okuması epey kolay bir eser. Ben bile ilk gün 100 sayfayı devirdim. Roman diliyle Atatürk'ün hayatı ve onu etkileyen sosyoloji aktarılmış. Atatürk'ü ve çağını anlamak için belki de okunması gereken ilk eser. Henüz bitirmediğimden dolayı detaya giremiyorum fakat en azından bir kitapçıya yahut kütüphaneye gidip tek adamın muhteşem ön sözünü okumanızı tavsiye ediyorum. Yorum, abone, beğeni sizin tasarrufunuzda, katılırsanız da vızır vızır makbule geçer. Görüşmece.